Bütün dünya için ilham kaynağı olur.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bundan sonraki aşamada ekonomide çıkış, çözüm süreci üzerine kurgulu dedi.
Çözüm süreci tabii bu işin başı. O zaten onu hallettik mi Türkiye Büyük Başbakanımızın dediği gibi Türkiye'yi kimse tutamaz.
Mehmet Şimşek, Gaziantep'te AK Parti Siyasi ve Hukuki Başkanlığı'nın 7. bölge toplantısına katıldı. Şimşek, çözüm sürecinin başarıya ulaşmasıyla ekonomide büyük kazanımlar sağladığını kaydetti. Huzur olmayan yerde para akışının olmayacağını belirten Şimşek, sürecin dünyaya örnek olacağını ifade etti. Çözüm süreci tabii. Bu işin başı zaten, onu hallettik mi Türkiye büyür. Başbakanımızın da dediği gibi dünyada biz güçlendikçe Türkiye'yi kimse tutamaz. Şimdi biz yavaş yavaş etrafımızda tavsiyelerde bulunuyoruz. Daha demokratik olun, işte reform yapın falan. Kendi evimizi mutlaka düzene koymamız lazım. Yani kendi evimizin, kendi sorunlarımızın barış, huzur, demokrasi ve temel hak ve özgürlüklerini genişleterek çözmemiz lazım dedi.
Yani kendi evimizi, kendi sorunlarımızı barış, huzur, demokrasi içerisinde temel hak ve özgürlükleri genişleterek çözmemiz lazım.
Biz bunu başarırsak sadece bu bölgede değil bütün dünya için ilham kaynağı oluruz diyen Şimşek, sorunun demokrasi, temel hak ve özgürlükler anlamında genişleterek çözünce böyle bir başarıyı elde edeceklerini açıkladı. Şimşek, bölgesel kalkınmışlık seviyelerin azalmasının Türkiye'nin ekonomideki yeni motoru olacağını, ekonomideki bundan sonraki çıkışın çözüm süreci üzerine kurgulu olacağını dile getirdi.
Çünkü çok temel bir sorun ve bu sorunu demokrasi içerisinde ve dediğim gibi temel hak ve özgürlük alanını genişleterek çözünce böyle olacak.
Çözüm sürecinin başarılı olması ve GAP projelerinin tamamlanması halinde bölgeye 1 milyon insanın göç edeceği bilgisini veren Şimşek, Güneydoğu Anadolu'ya muazzam bir göç başlayacak. Çözüm süreci başarılı olsun, milyon insan buraya gelmek zorunda kalacak, gelmek zorunda. Çünkü burada işçi olmayacak, yetmeyecek. Yani GAP ve DAP'la birlikte tarım ve sanayi ile birlikte buralarda eleman yokluğu yaşanacak. Bizim ciddi bir şekilde böyle bir sorunumuz olacak. Ben inanıyorum ki 1 milyon insan bu bölgeye göç etmeye başlayacak diye konuştu.
Tarıma dayalı sanayi gelişecek. Ben iddia ediyorum. Güneydoğu Anadolu'ya muazzam bir göç başlayacak. Çözüm süreci başarılı olsun, milyon insan buraya gelmek zorunda kalacak.
Sadece GAP'a 28 milyar dolar yatırdıklarını dile getiren Şimşek, Türkiye'nin tarımda büyük bir sıçrama yaşayacağını söyledi. Huzur olmayan yere paranın akmayacağına dikkat çeken Şimşek şunları sözlerine ekledi. Teröre harcanan, terörle mücadeleye harcanan paralar eğitime, altyapıya, sağlığa harcanacak. Milyar dolarlar kimisine göre trilyon dolar. Türkiye'nin esas gündemi reform olacak diye konuştu.
Türkiye'nin esas gündemi reform olacak.